Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum hocam. İyiyim.
Nasıl durumlar?
Hocam çok iyiyim. Ee, işte ben fibromiyalji hastasıydım. O yüzden gelmiştim.
Evet. Yeşil reçeteli ilaç kullanıyorsunuz değil mi? Ağrı kesici.
Yeşil olduğunu bilmiyorum da hocam şeydir, raporlu ilaç kullanmaya başladım ben. Hatta ismini de söyleyebilir miyim bilmiyorum ama.
Yok.
Ha, işte e, raporlu ilaca başladım ben. altmışlık diye başlamıştım. O şekilde gidiyordum.
Hı hı.
Sonra o hoca bana günde bir tane içeceksin diyordu. Ben bir tane içiyordum ama bazen o kadar çok ağrım oluyordu ki ben hani kendi başıma günde altmışta iki tane içiyordum. Ki eşime bile söylemiyordum.
Evet.
Çünkü kızacak diye. Gerçi buradan duyacak şimdi ama. Sonra e, ilacım bitiyordu. E, o zaman da rapora denk gelmiyordu. Sonra ben de o ilaçları parayla alıyordum. Ama günde iki tane içiyordum. O derecedeydim hocam. Sonra neler oldu, tedavi ne oldum ben? Ee, fizik tedavi, mesela gittiğim yerlerde hocam fizik tedavi aldım, fayda etmedi.
Detoks. Hmm.
Vurmuş olduğum ağrı kesicilerin, kas gevşeticilerin haddi hesabı yok. Yuttuğum avuç avuç ağrı kesicilerin yeminle haddi hesabı yok. Artık hap kolik olmuştum ya, o dereceydim. Ama hiçbir şey kesmiyordu benim ağrılarımı. Artık hani tanı da konuldu. Fibromiyalji işte ben artık internette araştırıyorum. İşte fibromiyalji nasıl iyi olur şöyle böyle size denk geldim. Allah yolumu sizinle kesiştirdi hocam Instagram'da gezerken reklam olarak düştü. İlgimi çekti. Bir baktım ha beni anlatıyor dedim. Derya Hoca birebir beni anlatıyorsun. Sanki ben sana onları anlatmışım da sen video çekmişsin gibi. Sonra ben bir ay bir sizi takipte kaldım. Bir ay ama her gün sizi takip ediyorum. Dedim yok kesin buraya Gülcan gitmelisin. Neyse geldim işte e, buraya beş hafta, evet beş hafta on seans olarak tedavi olacağımı söylediniz.
Detoks tedavisiyle başladık.
Evet, detoks tedavisine başladım hocam. üç haftaya kadar Allah var çok tedavi şey görmedim. Hani gördüm ama e, tam bu şekilde değildim. Hafiften hafiften iyi olmaya başladım. Ama dördüncü e, haftamda yani sekizinci seans diyeyim ben buna. Aldım. E, sabah kalktım, eşim sabah e, nöbetteydi. E, kızım da işteydi zaten. Evde tektim o gün kedimle. İkimiz vardık Duman'la. Kedimin ismi de Duman bu arada.
<laughs>
Böyle kalktım. Direkt hiçbir şey olmamış. Aa ben iyi olmuşum dedim. Şey gibi işte hani filmlerde Allah'ım hani kör oluyor da <laughs> aa görüyorum gibi ya. Ama şaka gibi ama gerçekten yeminle böyle oldu. Aa ben iyi olmuşum falan dedim. Neyse bir gün sonra ben buraya şeye geldim. Beşinci haftama başlayacaktım. Dördüncü haftam bir günden bir gün sonra buraya geldim.
Evet.
Son şeyimi aldım. E, detoksumu aldım. E, bitirdim. Beşinci hafta ve on seans olarak bitti. Bugün e, tekrar buraya kolin almak için ekstra bir tedaviye geldim ya.
Evet.
Kahvaltı yaptım, yapıyordum. Daha çay falan içiyordum. Aa dedim ben ilacımı içmeyi unuttum veya bıraktım.
Raporlu ilacınızı.
Raporlu ilacı yeminle hocam unutmuşum ya, onu içileceğini bile unutmuşum. Hesapladım ben dedim bu hapı kaç gündür içmiyorum acaba?
dört. Bugün de içmeyeceğim zaten. Gerek duymuyorum ki içmeye. Niye içeyim boş boşuna? Bugün beş gün oldu. Hapı içmediğimin farkında değilim hocam. Abartmıyorum bunları. Gerçekten ya, şaka gibi.
Maşallah size.
Yeminle o kadar iyi oldum ki şey oldu mesela, kendime bile baktığımda kendimdeki o değişikliği hissediyorum. Yüzüme yansıdı mesela. Sağlığımın yerine gelmesi benim yüzüme yansıdı. Ben artık umudumu bile kesmiştim. Yani diyordum ben ölene kadar bu hapla yaşayacağım. O hapta hocam biliyorsunuz beyni bile etkiliyor yani, beni uyuşturuyordu, yatıyordum. Ondan sonra işte bir haftadır da şeyim var. Biraz hafiften grip gibi sesimden de ses tonumdan belli zaten. Ki ben o şekilde olunca yatak yorgan yatacaktım. Ve ben bir haftadır ayakta bu şekilde geçiriyorum.
Maşallah.
Bugün havayı biliyorsun, Ankara havamız belli zaten, nemli, yağmurlu.
Yağmurlu.
Ben bu havada çıkacağım evden, buraya geleceğim. Her tarafım sırrım sırrım sızlayacaktı hocam, abartmıyorum ya, bu hani e, kas iskeletlerimiz olur ya, her tarafım sızırım sırrım sızlıyordu. O dereceydim. Bak bugün hava sisli, yağmurlu ve ben de hiçbir şey yok, gayet iyiyim. Öyle hocam, Allah razı olsun.
Harikasınız.
İyi ki olmuş sizinle kesişti. Siz ayrı bir elemanların hepsi İlkay Hanım'dan, Halime Hanım'dan, Ayşe Hanım'dan, Gönül Hanım'dan Allah razı olsun. Hepsi ayrı ilgileniyorlar. Bu gidişle burayı bırakmayacağım herhalde.
Sağ olsun. <laughs> Şimdi bir tek boynunuzda biraz kaldı. Ona da proloterapi için bakacağız.
Hocam o e, boynumdaki fibromiyaljiyle alakalı bir şey değil. E, fibromiyalji bitti artık. Güle güle onu uğurladık. Şimdi boynumda e, fıtık vardı.
Hı hı.
O yüzden geldim, ona da proloterapi yapacaksınız herhalde.
Proloterapi yapacağız şimdi. Ona bakacağız.
Şimdi ona ayrı ekstra geldim yani. İnşallah onu da göndeririz. Öyle hocam.
İnşallah.
Allah razı olsun sizden.
Şifa bulun inşallah.
İnşallah Allah razı olsun hocam. Teşekkür ettim.
Sağ olun.